Bundan sonra yol açıklığı diliyorum.
Caner Hocam, şimdi tabii siz Neden Müslümanım kitabında da çeşitli vesilelerle de bu konuyu anlatıyorsunuz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in menfaati için din uydurduğunu iddia edenler var. İşte internet ortamında, sosyal medyada birçok yerde çeşitli başlıklar altında bu konuyu ileri sürüyor insanlar. Halbuki bir kez olsun gerçekten samimiyetle, iyi niyetle Kur'an'ı anlayarak okusa bir insan bu iddiaların ne kadar boşa çıkacağını, hiçbir karşılığının olmadığını çok kolaylıkla görebilir ama biz yine de iyi niyetle bu sorulara cevap vermeye çalışalım. Bunu iddia edenlere karşı ne gibi cevaplar vermek istersiniz?
Evet hocam, dediğin gibi Hz. Muhammed peygamber değildir, İslam Allah'ın gönderdiği din değildir diyenlerin en temel iddiası, peki Hz. Muhammed bunları niye yaptığı karşı? İşte kendi menfaati için din uydurdu diyorlar. Bunu kimisi bu menfaati manevi bir menfaat olarak görebilir. Başka türlü bir maddi menfaat olarak görebilir. Böyle bir iddia var. Sonuçta biz madem ki Hz. Muhammed'in tarihteki olguların peygamber olduğunu desteklerini söylüyoruz. Bu iddiaya da cevap vermek durumundayız. Öncelikle bu iddianın en temel cevabı Hz. Muhammed'in elinden insanlara ulaşan Kur'an'ı incelememizle verilecektir. Çünkü Kur'an ne zaman Hz. Muhammed'in bir peygamber olmadığı söylense veyahut da İslam'a karşı itirazlar gelseydi onun bir benzerini getirin diye kendisinin benzeri getirilmesi üzerinden meydan okumakta Kur'an. Peki nasıl? Mesela verilebilecek cevaplardan bir kısmına burada örnek vereyim. Biz birçok programda Kur'an'ın olağanüstülüklerine 7. yüzyılda bir insan veya insan topluluğu tarafından oluşturulamayacağını burada bir sürü örnekler veriyoruz. Genel bir başlık olarak sunmuyoruz bunu.
Evet.
Anne rahmindeki gelişime gidiyoruz, denizlerin altına gidiyoruz, evrenin sonuna gidiyoruz, atmosferde yükselmeye gidiyoruz, göğün korunmasına gidiyoruz, tarihteki Kur'an'ın atıflarına gidiyoruz, Firavun'un cesediyle ilgili bulgu atıyoruz, Arimseline gidiyoruz. O bir sürü olgudan niye bu kadar olduğumuzu söylüyoruz ve bütün bunların hepsi tek bir kitapta diyoruz. O zaman diyor ki, haydi bu olguları Hz. Muhammed'in sizin dediğiniz iddianız gibi menfaat için uydurduğu perspektifiyle yaklaşalım. Mesela iki tanesini örnek olarak alayım. Sadece bunlar örnek olduğu için onların detayını açıklamayacağım. Onları diğer programımızda açıkladık. Mesela bizim burada hep dikkat çektiğimiz Kur'an'ın önemli bir kozmoloji iddiası var. Bu evrenin sonu gelecek. Sonra denizlerin altıyla ilgili bir karanlık, denizlerin altındaki karanlığa Kur'an dikkat çekiyor. Elini kaldırsa bile insanın göremeyeceği karanlıkların denizlerin altında olduğuna dikkat çekiyor. Derin denizlerin diyor hatta Kur'an. Derin denizlerin altında olduğuna dikkat çekiyor.
Biz de tabii ki yeni denizaltılarla denizin altına indiğimizde Kur'an'ın bu dediği duruma tanıklık edebildik. Dünyanın en geniş karanlık alanı derin denizlerin altı. Çünkü birkaç yüz metrenin altı tam da Kur'an'ın dediği gibi elini kaldıranı göremeyeceği bir karanlık. Bunları anlattık başka programlarda. Fakat bu programda bunları peygamberin menfaati açısından, menfaati için uydurdu diyenlerin bakışı açısından değerlendirelim, makul mu? Pekala, evrenin sonu gelecek o dönemde peygamberin iddia etmesini. Kur'an'ın birçok ayetlerde dağılan mesaj bu. Bu dünyanın da sonu gelecek. Ne menfaati olabilir? Tam tersi o dönemde birçok kimse kendi ataları hep aynı yerde yıldızları gözlediği için, aynı şekilde dünya gözlediği için, bir de ayağımızın altına bakınca dünya sapasağlam, yıkılmaz gibi gözüküyor. Böyle bir iddia çılgınlık olarak geliyordu birçok kimseye. O saat bize gelmez diyorlar, Sebe suresinde görüyoruz. Nasıl böyle bir şey olur, bu sistemin sonu gelecekti?
Ya da zamandan başkası bizi helak etmez diyen bir grup var mesela, ondan bahsediyor.
Yani tabii. Yani Hazreti Muhammed'in hocam peygamberliğini bir kimse belki bu evrenin sonu gelecek iddiasına dolayı reddetmeye götürüyor. Belki de bunu alay etmek için kullanıyorlar. Yani o dönemde baktığımızda menfaati olabilecek böyle bir iddiada bir şey yok. Veya öyle bir benzetme yapı, denizlerin altında karanlık. Pekala birisi o dönemde şöyle diyebilir. Ya denizlerin altında ne karanlık var ki kardeşim, suyun altına insan suyun altı üstü kadar beyaz diyebilirdi. Yani peygamberin o dönemde denizlerin altındaki karanlıkla ilgili bu atfında bizim yani burada ve tabii bu örneklerden diğer Kur'an'daki olağanüstülük iddialarımızı da değerlendirsinler. Bunların Kur'an'da olması o dönemde Hz. Muhammed için en ufacık bir avantaj değil.
Bir de hocam insanlar şey de itiraz edebilir yani denizlerin altına dalıp da bunu ne ara gördün de bunu söylüyorsun da diyebilir insanlar yani. Hani Mekke'de, Medine'de zaten deniz yok.
Tabii. Hayır bir de üstten denizin de bir şeffaf gözüküyor günün ortasında. Kısacası o dönemde bunlar menfaat açısından Hz. Muhammed'e en ufacık menfaat getirmeyecek benzetmeler veyahut da iddialar kozmolojiyle ilgili. Şimdi Hz. Muhammed'in menfaati için uydurduğu izah ile yetinmeyenler bir de şunu söylüyor, işte o büyücüydü diyorlar. Yani çünkü birçok şeyi izah edemiyorlar. Şairdi diyorlar. Yani veyahut da başkalarından destek aldı diyorlar. Peki bu menfaat izah ile beraber bunları düşünelim. Mesela günümüzde büyücüler mi evrenin sonu geleceğini fizikte bulanlar? Denizlerin altındaki karanlık olacağını bir büyücü mü buldu? Hayır, bu bilgileri bulanlar fizikçiler. Şeyin altındaki evrenin sonuyla ilgili iddiayı bulanlar, kozmologlar. Diğer taraftan denizlerin altı ile ilgili bilgi ya optikteki bilgilerden hareketle veya oşinografideki incelemelerden bulunuyorlar. Yani okyanus bilimciler bunu söylüyor. Bak büyücülerle bunun bir alakası yok.
Hocam bir de büyücü olsa bu kadar az insanı mı büyüler sadece?
Tabii.
Büyücü olsa bütün toplumu büyüler, bütün toplum ona itaat eder yani.
Tabii ki.
Veyahut da şair de diyorlar Hazreti Muhammed'e. Şairler ne yapar? Kelimeleri güzel bir şekilde, insanın hoşuna gidecek şekilde yan yana getirirler. Ama bir şairden kozmolojiyle ilgili bir bilgiyi açıklamasını beklemezsiniz. Veya oşinografideki bir bilgi kelimelerin süslü şekilde yan yana getirilmesi değildir. Veyahut da peki başkalarından destek aldığı izahıyla bunu desteklemiyor. Hz. Muhammed'in döneminde bu bilgileri bilen başka birisi yok ki destek versin. Ha, başka birisi destek için bu bilgileri söylese bile o dönemde kendisinin menfaati hiç gözükmüyor ki, açıklaması yine mantıklı gözükmüyor. Yani baktığımızda Kur'an'ın içeriğindeki bu olağanüstülükler zaten o dönemde söylenmesi mümkün değil. Diğer taraftan menfaat için bunları söylemesi için bir maksat gözükmüyor ve menfaat için de söylenecek şeyler bunlar değil. O dönemde kendisine direkt bu açıklamaların menfaat getirdiğini görmüyoruz. Fakat tabii Kur'an çok geniş bir zaman dilimine inmiş. Allah günü gelince bazılarının bilimle dinlere karşı çıkacağı dönemde modern bilimlerin verileri açısından, ki modern bilimlerin verilerini elde etmeye Kur'an'ı kendisi de yönlendirmiş. Modern bilimin verileri açısından ortaya çıkacak hususlarla bu dinin destekleyici unsurları da 1400 yıl önce Kur'an'a koyması, Hz. Muhammed'in ne pahasına olursa olsun doğruyu ortaya koyması. Çünkü o çağının perspektifiyle olaylara bakmıyor ve menfaat açısından olaya bakmıyor. Daha doğrusu kendi perspektifiyle bakmıyor. Allah'ın vahiy olarak getirdiklerini insana sunuyor. Ha, bu perspektifle baktığımızda bu izahların Kur'an'da olmasının nedeni çok iyi anlaşılıyor. Fakat menfaat için uydurmuş bir kimseden bunlar beklenmeyecek izahlar.
Hocam genelde zaten bunu itiraz edenler şunu aslında söylemeye çalışıyorlar. Yani haşa bir din uydurdu ve dünyevi olarak buradan bir işte menfaat elde etti diyorlar da, yani tarihsel olarak da baksak, Kur'an-ı Kerim ayetlerine de baksak, yani bu nasıl bir menfaattir ki peygamber olmasıyla beraber başına gelmeyen kalmıyor, çekmediği sıkıntı kalmıyor, doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı şehirden işte hicret etmek durumunda bırakılıyor. Yani ben sizden hiçbir ücret istemiyorum diyor. Kalkıp da bir kral gibi, hükümdar gibi davranmıyor. O insanlardan bir insan gibi orada mütevazi bir şekilde hareket ediyor, yaşıyor. İnsanlar ona kabalık yapıyorlar, nezaketsizlik yapıyorlar. Onlara bile bunu söyleyemiyor, yüzlerine vuramıyor bunları. Bu kadar da naif, nazik bir insan. Ve hiçbir çıkar da elde etmiyor. Hatta belki de daha önce ticaret yaptığı dönemden eğer ki biraz birikim varsa onlar da bu işe sarf ediyor, harcıyor, kullanıyor.
Tabii ki.
Yani bu nasıl bir dünyevi menfaattir? Bugünkülerle karşılaştırdığımız zaman hani bugün birçok insan hani din üzerinden dini ticarete alet edebiliyor, güce alet edebiliyor, bir saltanat oluşturabiliyor, lüks bir hayat sürebiliyor, konforlu bir hayat sürebiliyor. Ya ancak bu tip insanlar üzerinden insan ya bunu bak menfaatini alet etmiş, bu dünyada cenneti yaşıyor diyebilir. Bu ne yaman çelişki, bu ne tezat bir durum yani.
Evet hocam.
Hocam o zaman senin dediğin husustan devam edelim. Bence çok önemli bir husus getirir. Şimdi biz Kur'an'daki olağanüstülüklerin menfaat aslında olamayacağına dikkat çektik. Biraz da senin dediğin hususa geçelim hocam. Şimdi şunu görüyoruz. Menfaati için bir şey uyduran kimsenin yaptığı bir numaralı şey ne günümüzde gördüğümüz? Maddi menfaate çevirmek.
Evet.
Bazen cinsel sömürüler, işte kendi popoflanması ile ilgili böyle makamsal sömürüler de var ama genelde bir numara hep maddi sömürü alıyor. Nerede sahtekar bir din adamı var? Nerede New Age gruplardaki o sahtekar gurular var? Bunların hepsi ilk olarak milletin cebine elini atıyor. Parasını soymaya kalkıyor. O zaman menfaati için bir din uyduran, menfaati için dini kullanan bir kimseden ilk bekleyeceğimiz şey bunu maddi kazanca dönüştürmek. Oysa biz Kur'an'da ne görüyoruz? İşte mesela Sad suresi 86. ayet gibi Peygamberimize ben bunun için, yani dini tebliğ için sizden bir ücreti istemiyorum dedirttiriliyor. Şimdi Kur'an'da böyle bir vahiy açıkladıktan sonra Hz. Muhammed'in insanlardan para toplaması, kendine para alması mümkün mü? Değil mi? Böyle bir şey mümkün değil. Yani Kur'an'ın içeriğinde başlangıçtan ücret istenmemesiyle ilgili ifadeler, yani Kur'an'ın içeriğine baktığımızda da menfaati için din uyduran bir kişiden beklenecek bir durum değil. Üstelik de senin dediğin gibi Mekke'deki 10 yıllığı aşkın dönemde, peygamberliği döneminde maddi açıdan büyük sıkıntılar içerisinde kalıyor. Kendi az bir parasını da Hazreti Hatice ile kazandığı ticarette din için sarf ediyorlar. O dönemde birçok rüşvet teklif ediyorlar Hazreti Muhammed'e dinden dönmesi için. Teklif edilen rüşvetlere rağmen davasını asla bırakmıyor. Ve 50'li yaşlara gelmiş, işte dediğin gibi hocam, kendi şehrini bırakmak, evini, yurdunu arkada bırakmak gibi zor bir yolu tercih. Yani Kur'an'ın içeriğine baktığımızda da menfaati için din uyduran bir kişiden beklenecek bir durum değil. Üstelik de senin dediğin gibi Mekke'deki 10 yıllığı aşkın dönemde, peygamberliği döneminde maddi açıdan büyük sıkıntılar içerisinde kalıyor. Kendi az bir parasını da Hazreti Hatice ile kazandığı ticarette din için sarf ediyorlar. O dönemde birçok rüşvet teklif ediyorlar Hazreti Muhammed'e dinden dönmesi için. Teklif edilen rüşvetlere rağmen davasını asla bırakmıyor. Ve 50'li yaşlara gelmiş, işte dediğin gibi hocam, kendi şehrini bırakmak, evini, yurdunu arkada bırakmak gibi zor bir yolu tercih ediyor. Ki o dönemde kendi perspektifiyle bakan bir insanın Medine'deki olacak başarıyı diğerini görmesi mümkün değil. Değil mi? Orada teklif edilen rüşvetleri kabul etseydi çok rahat bir hayata dönüştürebilirdi. Ama bunlar etmiyor. Medine'ye geçiyor. Peki Medine'de ne yapıyor Hazreti Muhammed? Bu sefer karşı taraf bunları yok etmeye çalıştığı için savaşlar çıkıyor. Karşı taraf yenilince ganimetler geliyor.
Peki ganimetlerle Hz. Muhammed istese kendine köşkler yaptırabilir mi? Yaptırabilir. Çok lüks mobilyaları diğer yerlerden satın aldırabilir mi? Aldırabilir. Baktığımızda buna benzer bir durum görüyor muyuz? Hayır. Hz. Muhammed bir bakıyoruz hasırda uyuyor. Cami inşaatında taş taşıyor. Elbisesi yamalı bir şekilde geziyor. Oturduğu evlerde küçük odalar şeklinde evlerde kalıyor. Yani oradaki geri kalan insanlar nasıl sıradan bir hayat yaşıyorlarsa giyimleriyle, yemek menüleriyle o da benzer bir hayat yaşıyor. O kadar ki başka yerlerden birileri geliyorlar. Hz. Muhammed'in ismini duymuşlar. Tabii o dönemde böyle resimler, videolar yok. Kendisini görmemişler. Topluluğun içine bir bakıyorlar. Kim Hz. Muhammed anlayamıyorlar. Değil mi? Kimse önünde eğilen, kıyafetiyle ayrışan, lüksüyle ayrışan, özel böyle mücevherli tahtlarda oluşan bir kimse yok. Ki birçok toplumun liderleri böyle yapmıştır. Hz. Muhammed bunu isteseydi bunu ona o dönemdeki insanların da vermeye kalkacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama bunlara tenezzül etmiyor. Bu yüzden hanginiz Muhammed diye soruyorlar değil mi? Çok ünlü bir şekilde. Yani o bile oradaki Hz. Muhammed'in nasıl maddi menfaate dönüştürmekten uzak olduğunu, menfaati için bir iş yapanların tavrından uzak olduğunu gösteriyor. Burada Hindistanlı psikolog ve felsefeci Koneru Ramakrishna Rao diye biri var. Onun Hz. Muhammed'le ilgili analizini ben kendi yazdığım kitaba da almıştım. Şöyle çok 3-4 satırlık kısa bir şey.
Paylaşalım onu hocam.
Şöyle diyor, şartlar değişti ama Allah'ın elçisi değişmedi. Zaferde ve yenilgide, güçlü zamanda ve sıkıntılı zamanda, zenginlikte ve yoksullukta aynı kişiydi, aynı karakteri sergiledi. Allah'ın bütün adetleri ve yasaları gibi Allah'ın peygamberleri değişmezdir diyor. Bunun yanında bir bakıyoruz Hz. Muhammed vefat ettiğinde ne bırakıyor? İşte bazı siyer kitaplarına baksak arkasına birkaç koyunla bir tane kılıç bırakıyor. <laughs> Böyle büyük miraslar falan da kimseye altınlarla dolu sandıklar falan da bırakmış bir hali yok. Peki ibadet ederken Hz. Muhammed geri kalan ümmete kardeşim siz işte daha olmadınız, siz bolca ibadet edin, ben zaten Allah beni seçti deyip kenarda mı oturuyor? Hayır. Hepsinden daha fazla ibadet ediyor. Mesela bir insana en zor gelen şeylerden birisi nedir ibadetlerde? İşte uykusunu bölerek ibadet etmektir. Peygambere mahsus geceleyin kalkıp ibadet etmek var. Uykusunu bölerek ibadet etmek var. Onunla beraber Müslümanlardan bir topluluk da kalkıp yapıyor. Onlara farz değil ama onlar da bu şerefi almak istedikleri için işte Hz. Muhammed'in o durumuna tanıklık ediyorlar. Bırakın eksik ibadeti, fazladan ibadet Hz. Muhammed'e farz kılınmış. Aynı zamanda Kur'an'da geçen bütün ibadetlerde yoksullara mallarını vermekte, vaktini ortaya koymakta, herkes haramlardan uzak durmakta, herkesten daha titiz olduğunu da görüyoruz.
Hocam bir de mesela Kur'an-ı Kerim'in genel ayetlerdeki peygamberimize yönelik hitaplarına baktığımız zaman Tabii ki işte üstün bir yaratılış ahlak üzerinde olduğunu görüyoruz. Peygamberimizin beraberindeki arkadaşlarına, inananlara işte yaklaşımlarını görüyoruz. Oradaki nezaketini, şefkatini. Birçok bununla ilgili övücü ayetlerin yanında aslında Peygamberimizin ciddi anlamda tenkit edildiği ayetler de var. Eğer gerçekten bir insan mesela böyle bir şey yazmış olsa Allah tarafından öyle övgüler koyar ki kitaba, hani gerçekten Kur'an dışı kaynaklarda geçtiği şekliyle mesela öyle hitaplar koyar ki kendisiyle ilgili sanki Allah ona öyle hitap ediyormuşçasına.
Tabii ki.
Yani yere göğe sığdıramazsınız mesela isteseniz bu hitapları. Yani bu açıdan Kur'an'ın diline, üslubuna, hani Allah'ın otoritesine, o anlamda peygamberimizin bir elçi olarak orada Allah karşısındaki konumuna vesairesine baktığımız zaman da zaten aksi türlü bir düşünceyi çıkarmak hiçbir türlü söz konusu değil.
Çok haklısın hocam. Mesela işte günümüzde bile görüyoruz. En çok yapılan şeylerden biri işte hangi peygamber daha üstündü falan şeklinde yarıştırmalar. Şimdi özellikle Medine'de, Mekke döneminde çok Hristiyanlarla Yahudilerle iç içelik yok. Medine'de daha çok Yahudiler ama kısmen de Hristiyanlarla karşılaşmalar artıyor. Muhtemelen burada hangi peygamber işte üstündür, şudur budur şeklinde muhabbetler geçti. Kendisi menfaat için din uyduran bir kimse diğer peygamberlerden daha üstün olduğunu, bütün peygamberin toplamından üstün olduğu gibi ifadeleri Kur'an'ın içine koyardı. Ama Kur'an'ın içine bakın, bir tane bile peygamberleri yarıştıran ifade yok. Şu peygamber diğerinden üstündür, Hz. Muhammed şundan üstündür. Kur'an mesaja odaklanıyor. Hz. Muhammed dahil herhangi bir şahsın diğerlerinin önüne çıkartılması Kur'an'ın derdi değil. Bunlar örnek şahıslar olduğu söyleniyor. Ama peygamberlerin hiçbirisinin arasını ayırt etmeyiz diyor. Kim hadislerinde de peygamberimiz beni hiçbir peygambere üstün tutmayın, Hazreti Yunus'a bile üstün tutmayın diyor. Tabii onun denmesinin Hazreti Yunus çünkü başta tebliğ görevi kendine çok ağır geliyor yalanlandığı için bir süreliğine bırakıp sonra tövbe edip geri dönüyor. Yani Hazreti Muhammed'in örnekliğinde de bu var ama Kur'an ayetlerinden de görüyoruz. Hiçbir peygamberle kendisini yarıştırmıyor. Oysa menfaati için uyduran bir kimsenin ilk bekleyeceğimiz şey işte bu tip sorular karşısında kendinin herkesten üstün olduğu tipi bir ifadeyi Kur'an'a koymak olurdu. Zaten bunu kabul ede hazır geniş bir kitle vardı. Son bir şey daha dikkat çekip konuşmamı bitireyim. Bir menfaati için din uyduran bir kimsenin en zor yapacağı şey nedir? Çünkü kendisi uydurma olduğunu biliyor söylediği şeyin. Onun için canını ortaya koymak. Ne yapardı? İşte bir savaş falan olduğunda ya ben peygamberim, siz gidin savaşın, bana bir şey olursa bütün dava gider. Bir de bu doğru da yani demek olur. Ama hayır, Hazreti Peygamber öyle yapmıyor. Savaşta herkesin önünde gidiyor. Görüyoruz kimi durumlarda millet kaçarken savaştan, Hendek gibi durumlarda arkalarından insanları çağırıyor. Mesela Ali İmran suresi 153. ayette geçiyor. Hani peygamber arkanızdan çağırırken kimseye bakmadan kaçarak uzaklaşıyordunuz diye. Herkesten çok canını da ortaya koymaktan çekinmiyor. Burada tabii Kadı Abdülcebbar'ın Tespit-ü Delail Nübüvve kitabında Hz. Muhammed'in cesaretiyle ilgili bir aktarım var. Onu da bir anayım. Diyor ki onlar, yani o dönemdeki karşıt olduğu kimseler, develerini ve atlarını ayıplayan kimse bile sessiz kalamazlarken ilahlarını, babalarını ve akıllarını ayıplayan ve dinlerinin sapık olduğunu söyleyen kimseye nasıl sessiz kalsınlar? Yani karşıda vahşi bir kavim var. Yani en ufacık bir şeyde karşındakini kesmeye hazır. Hz. Muhammed onlar karşısında dimdik duruyor. Hakikati söylemekten canını ortaya koymak pahasına geri durmuyor. Bu da menfaati için din uyduran bir insandan değil, söylediklerinin doğruluğuna inanan bir kimseden beklenecek bir hareket var.
Evet. Mehmet Hocam.